Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Like, kanal, abone. Şu an çok önemi yok benim için, yani eğlencesine atıyorum. Şu an saat zaten şu an saat 10.30 arkadaşlar, çok bir şey yapmayacağım. Şu an saat 10.30. Yani öyle takılmak için aslında video çekiyorum şu anda. O kaçmadan. Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz? Tak şöyle al abi, şunu atabilirsin, bu hiçbir işimize yaramaz bizim. Tak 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 tak. Hemen arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz tabii ki de. Hoppala, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oo, Jesus. Abi sen ne diyorsun ya? Ne işimize yarayacaksa diyecektim. Arkadaşlar bizim ok ve yayımız nereye gitti? Yani nereye gittin sen? Nereye gittin? Where are you? Goodbye, tamam anladım abi. Oksuz, yaysız bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bir dakika, at şu saddle abi. Biz ne yapacağız? Biz ne yapıyoruz bugün? Ne yapacağız abi? Hiçbir şey. Herhalde. Tamam, buraya gidebiliriz. Ne haber? Selam. Abi sen... Abi o kadar güzel hareket yaptım. Abi adam orada bir koydu ya. Kötü oldu, kötü oldu, evet. Arkadaşlar bu arada şu klavyeyi göstermeye çalışıyorum şu anda. Şu da mouse zaten. Klavyeyi de almaya çalışıyorum daha çok. Evet. Evet, bu yeni harita bu arada. Yeni haritayı çok sevdim. Yok, yeni harita değil bu. Değil, evet değil. Biraz önce yeni harita oynamıştım video çekmeden arkadaşlar. O güzeldi, bayağı güzel haritaydı. Oh. Hadi başlayalım. 16 kişi daha bekleyeceğiz. Yem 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 yem. Evet. Bir F1'de şöyle güzel bir manzaramıza bakalım. Evet, tamam. Arkadaşlar 3 kişi lazım bize. Bu arada kaç dakika oldu şu anda? 2 dakika 53 saniye, 3 dakika olmuş video.
Hadi be. Gelin artık. Arkadaşlar Amerikaların uyanma saati değil mi şu anda? Gelmeleri lazım ya. O çıkıyorlar ya, çıkıyorlar. Şu an 30 saniye kaldı. Hadi abi. Bak bu yanım boş. Bu yanım da boş. Ben kimle savaşayım abi? Ben ne yapayım? Hadi bu yanım dolu olsun. Hayır, onun yanı dolu. Adam gözümün önünde çıktı. Gözümün önünde, gözümün önünde, gözümün önünde, gözümün önünde çıktı adam ya. Çok kötü oldu arkadaşlar. Ha 5, 4, 3, 2, 1. Tak başla. Evet yanımda anam, anacığım, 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 anacığım. Sakin. Hemen abi arka bahçedekileri toplayalım. Oo, güzel bir şey geliyor, güzel bir şey geliyor arkadaşlar. Abi Frozen Shotbow değilmiş. Tamam, bu bizim bir altımıza yarar mı? Yarayabilir, yaramayabilir. Koyar mısın ha? İşte bu, işte bu, işte bu. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar efsane ilerliyoruz şu anda. Ekmek yemeğimiz de geldi, tamam. Tamam abi, bu el bende. Bir tek blok eksikliğim var şu anda. Abim, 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 abim. Bir tek blok eksikliğim var. O blok eksikliğini de nereden tamamlayacağız? Tabii ki de duvarlardan tamamlayacağız arkadaşlar. Duvarlar bizim kankamızdır. Duvarları çok severim ben. Değil mi? Evet. Burada bir tane daha var. Oo, bu ne? Sharp 7.5. Bakın bu 7, bu 7.5. Tamam, kaç. Abi şu adamlara rakip olmak istiyorum. Ama öncelikle şuradan tak. Hemen abi. Arkadaşlar eski videolarıma bakıyorum, ne kadar kötü oynadığımı gördüm böyle dedim. Ben bu kadar noob muydum ya dedim. Hayır. Hayır. Bunlar olmaz. Bunlar. Bana ne verirseniz verin ama bunları vermeyin arkadaşlar. Tamam hadi gidelim, boş verin. Tak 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 tak. Buradan atlar mıyız? Tabii ki de atlarız çünkü biz ne için? Hoppa. Hadi bakalım. Ne bakıyorsun kardeşim? Al kafanı ye. Oo, burada büyük bir çatışma var abi. Neyse. Biz hemen bunları açalım arkadaşlar. Ta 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 ta. Oo, tabii geldi.
Nice, nice. Grab. Yes. Yes sir. Tabii ki, tabii ki. Büyük bir zevkle grappling hook bow'umu kullanabilirim. Şu anda kullanmayacağım. Ya kafana senin ya, ben senin gibi adam. Oo, vurduk, tam da vurduk. Ne? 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 Ne oluyor? Ne yaptın? Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Biraz ateşim var, evet. Arkadaşlar bu arada ben korona falan değilim ama benim ailem, evet, annem ve babam şu anda Covid-19 testleri pozitif çıktı ve o da onlar korona yani ben evde karantinadayım 9 gün. Dershane falan çok kötü zaten. Neyse. Birkaç el daha atalım. Arkadaşlar bu arada YouTube'da canlı yayınlara başlayacağım. Çünkü böyle video çekerek falan olmuyor. En azından insanlar gelsin. Azıcık azıcık 20, 10 kişi falan. Hop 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 hop. O ne çıktı? Teşekkür ederim. Ne bak. O arkadaşlar bakın. Bu grappling hook bow denen şey dünyanın en güzel şeyi. Atıyorsunuz gidiyor. Atıyorsunuz gidiyor. Vay canına. Ne diyorsun dayı? Evet. Ben bunu istemedim ama neyse. Evet, teşekkür ederim. Benim istediğim şey buydu. Sharpness. Sharpness 3 8. Güzel. Güzel güzel güzel. Güzel arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Hiç sıkıntımız yok abi. Müküz şu anda, mük. Tak. Görüşürüz arkadaş. Seni çok özleyeceğim. <laughs> Ne? Ne? Havada adam kestik. Havada adam kestik. Mük mük bir iş başardık şu anda biz. Oo evet, çok güzel. Sistematik bir. Hoppala bala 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 bala. Hadi be, boş ver, tamam, bizim bumuz var bu. Evet arkadaşlar, şu hazır olsun, hemen oraya gideceğim. Yani arkadaşlar bildiğiniz üzere zaten Oo kanka sakin. Sakin ol biraz. Sen nasıl vuruyorsun? Garip, garip, garip. Yani garip. Evet, yeni harita. Evet bu. Evet arkadaşlar. Bu harita zaten burada rushçı olacaksınız yani. Burada rushçı olmaktan başka bir şansınız yok bu haritada. Saygılar abi. Arkadaşlar şu anda bir tane kılıç bulduğum an adamlara gidiyorum. Abi kılıç bulamıyorum. Arkadaşlar neden kılıç bulamıyorum? Oo. Of. Abi bu adam nerede? Abi yapma be. Döverim. Bak adam abi. Adam bir yerden çıkarsa döverim bu arada hepinizi. Bir dakika, bir şey deneyebilir miyim? Çok güzel bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar burada öleyim öleyim. Olur mu? Olur mu? Hadi be. Adamı aşağı atmaya çalışmıştım ama neyse güzel. Adamı öldürdük bu arada arkadaşlar. Bakın. Bakın. Adamı öldürdüm. <laughs> Yes. <laughs> Çok iyi ya. Kaç dakika olmuş? 11 dakika olmuş arkadaşlar. Hadi bu son el olsun. Hadi. Zaten bu videoları bayağı geç atarım bu arada, ben size söyleyeyim. Şu an ayın 4'ü ve ben 10'unda veya ne zaman boş olursam, ne zaman ders çalışmayı bitirirsem o zaman falan atarım herhalde. Rock, paper, scissors, shoot. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ne olduğunu gördünüz mü? Ben çünkü anlamadım ne olduğunu. Ölüyoruz, ölüyoruz, ölüyoruz. Lütfen, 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 lütfen. Sayın yolcularımız. Tamam, şimdi açabilirim. Abi. Abi şu fake lucky block işini hiç sevmiyorum. Hadi bakayım. Grappling hook bow işte. Onun ben anasını. <clears throat> Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen kim oluyorsun? What are you doing man? What are you doing? Bıçka bıçka. Davay davay. Allah Allah. Blok geldi. Arkadaşlar ben ne yapacağım böyle? Evet. Evet. Hallettim. Hallettim. Demir kılıç yapacağım. Grappling hook bow. Puh.
What the fuck? Damn. Damn it. Neyse arkadaşlar, çok troll bir gün oldu bugün de. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Görüşürüz ve.